Gökhan, bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Zor bir maç oldu. Rakibimiz çok koşan bir takım. Yani gerçekten çok yordular bizi. Sahada oturduğum hiçbir maçı hatırlamıyorum. Bu maçta sahanın içerisine oturdum. Zor oldu.
Bayağı yoruldum.
Evet, bayağı yorulduk. Biraz iyi kapandılar, iyi savunma yaptılar. Zorlandık açma konusunda. Golleri de yiyince çeviremedik.
Haftaya kimle yapıyorsunuz?
Haftaya Gladyatör'le yapıyoruz. Geçen sezondan kalma bir hesabımız var.
Fantastico.
Evet. Güzel bir maç olacak.
Rövanş olacak yani.
Rövanş olacak, evet.
Ne bekliyorsun? Nasıl bir skora çıkar?
Ya yine zorlu bir maç olacak. Zaten ligde kötü takım yok bu sezon. Güzel bir maç olacaktır. Ama biraz farklı hazırlanacağız o maça açıkçası.
Tamam. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Merhaba Emirhan. 410 takımın kaptanısın.
Evet.
Nasıl geçti bu maç? Ne düşünüyorsun Materazzi maç hakkında?
Yeni transferimiz Onur çok yararlı oldu bize. Topu tuttu ileride. Zaten askeriyeden Ergün'le beraber iyi top saklıyorlar. Güçlü bir takımız fiziksel olarak.
Belli.
Top saklayabildiğimiz için iyi yaptık, pasta yaptık. Bir değişik sistem denedik bugün. Orta sahamız biraz boştu ama herkes çok iyi anlaştı.
Evet, biraz boşluklar oldu. Kenardan kaptanınız bayağı bağırdı.
Bizim sağ beki aldık.
Ortayı boş bırakmayın diye.
Sağ beki aldık orta sahamızı. Daha iyi oynadık. Allah böyleyiz yani.
Kazanmayı bildiniz.
Aynen. Az gol yiyoruz.
Bir dahaki haftaya maçınız kimle?
Haftaya Watch Your Step oynayacağız. Çeyrek finalde oynamıştık.
Bu maçı izleyeceksiniz. Ne düşünüyorsun? Nasıl gider o maç?
Çeyrek finalde oynadık. Çok teknik adamlar. Bize göre biz biraz şeyiz.
Şutörler biraz.
Şutörler iyi oynuyorlar. Kapatacağız önlerini. Yapacak bir şey yok.
Defans yapmayı bileceğiz diyorsun.
Defans yapacağız.
Peki, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Harlem takımının kaptanı Aykan'la beraberiz. Aykan, bu maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bu maç yani iki takım da bir orta saha mücadelesi yaptı. İki takım da kapalı savunmayla oynadı bence. En güçleri mücadelesiydi. Bizim takım belki biraz daha iyiydi. Belki biraz şansa goller attık. Son dakikada attık zaten. İyi bir maç oldu. Son dakika zaten arkadaşımız atsaydı beraberlik çıkacaktı. Denk bir maç oldu.
Şans.
Şans biraz da, evet.
Haftaya FSM ile yapıyorsunuz.
Yani FSM ile daha önceki turnuvalarda karşılaştık.
Nasıl gider?
Onlar da çok koşan iyi bir takım. Özellikle orta sahalarında zaten 10 numaraları vardı bir tane. Önceki turnuvalarda da bayağı gol atıyordu. Ama sıkıntı yok. Bu arada arkadaş Poyraz'ın golünü kaçırmış. Yani onu çekme, bunu çek bundan sonra. Onu şey yapayım yani.
Haftanın golüne koyacaktım, koyamayacağım.
Onu şey yap, onu çekme, bunu çek.
Ona koymasan da yaz da bari yazıyla.
Bundan sonra yok. Öyle yok.
Tamam. Başarılar diliyorum. Evet, Fenerbahçe'nin kaptanı Murat Algan'la birlikteyiz.
Selamünaleyküm.
Ne diyorsun Murat bu maç hakkında?
Allah bu maç çok zordu. Yani böyle defansa çok fazla pozisyonlar verdik. Ama forvette takım arkadaşlarımız Mithat, Emre falan bayağı kaçırdılar. Bayağı onun yani o böyle bayağı bir rehavete kapıldık biz fakülteden dolayı. Onun haricinde yani yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız sonuçta.
Haftaya kimle yapıyorsunuz?
Jamirio. Jamirio ile yapıyoruz haftaya. Jamirio da bayağı bir iyi bir takım. İyi hazırlanmalıyız. Takıma katkılar yapmalıyız. Böyle olmaz yani son pozisyonda kaçırdıklarımız özellikle onları atmalıyız. Böyle yani söyleyeceklerim.
Peki, başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Sence suç sende?
Gereksizlerin kaptanı Gökhan abiyleyim. Nasılsın abi? Nasıl geçti maç?
Hakikaten zorlu mücadele oldu.
Çıktık
Eğer izleyenler olduysa çok zevkli bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Zaten zor 7-5 bitti maç. Arkadaşlar rakip çok iyiydi. Ama biz de şu an arkada gördüğümüz şu telefonla konuşan arkadaşımızın uzaktan şutları sayesinde kazandık. İnşallah önümüzdeki maçlar daha iyi olacak. Biraz tempoyu yükseltmemiz lazım.
Haftaya nasıl önlemler alacaksınız Sultan abi?
Ya biraz daha tempolu oynamamız lazım. Tempo sorunumuz var, kilo sorunumuz var. Bunları inşallah aşacağız.
Peki başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Ortalama 10 kilo vermesi lazım. Evet, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi, Vakıf Üniversitesi takımının kaptanı Emrullah'la birlikteyiz. Emrullah, nasıl geçti bu maç? Gereksizler zorladı mı?
Çok kötü geçti. Evet, zorlandık. Gereksiz olmalarına rağmen çok zorlandık. Ama inşallah ilerleyen maçlarımıza daha iyi olacak. Bu tarz galip mağlubiyetler her genç takımın başına gelir. Bizim takımı yeni kurduk geçen seneye göre. İnşallah daha iyi olacağız.
Gerçekten genç bir takımsınız.
Evet.
Haftaya Harlem Shake'le yapıyorsunuz. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Harlem Shake bu aralar çok popüler olan bir akım. İnşallah Harlem Shake'i güzel bir şekilde sallayacağız.
Sallarız diyorsun.
Aynen. Biz de sallanacağız. Onları da sallayacağız.
Peki başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.